Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Photoshop'ta e, yeni bir doküman açarken karşımıza çıkan seçenekleri göreceğiz. Onları nasıl e, kullanacağımızı ve ne işe yarayacaklarını göreceğiz. Hemen başlayalım. E, Photoshop'ta e, File menüsünden New seçeneğine tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir New penceresi açılıyor. Burada uygulamanıza e, en başta default olarak bir isim verebiliyorsunuz. Örneğin biz çalışma bir diyelim. Preset'te e, hazır default e, kalıplar için kategoriler var. E, default Photoshop Size'ı seçerseniz Photoshop kendi standartlarına göre bir e, çalışma ortamı ayarlayacak. U S Paper'da e, United States, yani Amerika'nın e, kendi çalışma standartlarına göre e, oluşturduğu bir e, kategoridir. International Paper'da e, mevcut piyasada çok sık kullanılan kağıt ölçülerinde e, çalışma alanları açabiliyorsunuz. A üç olsun, A dört olsun. Örneğin bir tane A dört olarak biz hemen açalım. Seçtiğiniz e, buradaki kalıp alttaki alanlar değişecektir. E, genişlikler, rezolüsyon üç yüz olarak geliyor standart. E, A dört, A üç kağıdının boyutları geliyor. Color Mode R G B geliyor. Siz bunu C M Y K yapın. E, background'da beyaz, transparan ya da background color seçebilirsiniz. Beyaz seçerseniz beyaz bir zeminle gelir. Transparan, transparan zeminle geliyor. Background color da şurada gördüğünüz e, arka planın o anki rengini alarak bir çalışma alanı açıyor. Color Profile'de e, bu yazılımın desteklediği renk profilleri var. Burada e, seçebileceğiniz, kendisi default olarak seçiyor. E, fakat sizin de isterseniz seçebileceğiniz, sonradan değiştirebileceğiniz seçenekler bulunuyor. Evet, burayı boş bırakalım şimdilik. Advanced'ı da kapatalım. Evet, çalışma bir dedik. Ee, U S paper dedik. Buradaki herhangi bir değişiklikte şu yukarıya e, custom diye değiştirir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çünkü buradaki kalıplar standart kalıplardır. Ve seçtiğiniz zaman her şey e, olması gereken ölçülerde ve ayarlarda e, default olarak tanımlanır. Siz herhangi bir değişiklik yaptığınız zaman şuradan ya da ne bileyim buradaki ölçülerden yukarısı custom'a gelecektir. Örneğin burayı beş yüz yaptığınız zaman otomatik custom'a gelir. Şimdi hemen bir A üç çalışma alanı ayarlayalım. Herhangi bir değişiklik yapmadık. OK dedik. Ve çalışma alanımız beyaz olarak geldi. Tekrar kapatıp tekrar açıyoruz. Çalışma alanımızın background color'la gelmesini istiyoruz.
U S paper. Tabi custom'a geliyor otomatikman. Fakat e, A üçün ölçülerinde gelecek. Evet, gördüğünüz gibi çalışma alanımız e, background color'la oluşturuldu. Diğer seçeneklere hemen bakalım. International ve Photo'da e, fotoğrafların kullanılan, sık kullanılan ölçüleriyle çalışma alanı oluşturuyor. Web'de, e, web siteleri, web ortamında kullanacağınız e, ekran çözünürlükleri daha çok ön plana çıkıyor burada. E, mobile device'da tahmin edebileceğiniz gibi cep telefonları ve tabletler üzerindeki ekran çözünürlükleri için. Film ve videoda da yine bu ekranlarda kullanabileceğiniz çözünürlükler var. E, Custom'da zaten buradaki herhangi bir yaptığınız değişiklikte otomatik custom'a düşüyor. Custom'ın e, anlamı da zaten tamamen kendi e, standartlarınızda e, bir çalışma alanı oluşturmanızı sağlıyor. E, evet, yani genelde sizin uygulama yapacağınız alanlar International Paper'da A üç ya da A dört, burada kağıt ölçüleridir. Eğer grafikerseniz ya da matbaada çalışıyorsanız. E, eğer web üzerinde uygulama yapıyorsanız fotoyu e, affedersiniz web'i seçeceksiniz ama buradaki ölçüler her zaman değiştireceksinizdir mutlaka. Bu standart ölçülere bağlı kalmayacaksınızdır. Yani doğal olarak sizin çalışma standartınız genelde custom'da olacaktır. Ee, evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin.